Efendim?
Ezgi neredesin?
Ee, dükkandayım, çıkıyorum şimdi.
İyi hadi yemek hazır, bekliyoruz.
Tamam tamam, çıkıyorum hemen.
Öptüm.
Kızım. Helix. Aşkım. İyi akşamlar kızım. Yarın görüşürüz. Hadi içeri. Hadi içeri gir. Kim var orada?
Sakin ol, sakin ol Ezgi, bağırma. Bağırma, sana zarar vermeyeceğim. Duydun mu beni? Sana zarar vermeyeceğim. İki aydır seni takip ediyorum. Bunu biliyorsun, sen de hissettin. Ezgi, Ezgi, beni kocan tuttu. Duydun mu? Kocan tuttu beni. Şimdi seni bırakacağım ama lütfen bana güven.
Bırak, bırak. Bırak, hayır.
Kocan Kerem, boşanma davasını kazanmak için seni takip etmemi istedi.
Yalan söylüyorsun Kerem, benden boşanmak istemiyor.
Kerem değil. Sen ondan boşanmak istiyorsun. Çocuğunun velayetini alacak. Oğuz'u senden alacak.
İnanmıyorum sana.
Bir düşün. Bir düşün. Kerem bana söylememiş olsaydı. Ben nereden bilebilirdim? Hı? Kimseyle paylaştın mı? Hayır. Kocan sandığın gibi bir adam değil. Onu tanımıyorsun. Ferit Tural. Avukatın adı. Kocanın telefonundaki arama kayıtlarına bak. Doğruyu söylediğimi göreceksin. Ferit Tural!
Lan yakalandın. Hani anneni bekleyecektik sabırsız tospa. Ha? Sen şimdi görürsün. Ezgi!
Baba yapma baba.
Ezgi!
Baba yapma.
Süpür çabuk önündekine.
Hoppa. Oğuz. Yavaş oğlum. Yavaş ya babacığım. Aa.
Az kalsın ölecektim.
Ne biçim konuşuyorsun babacığım? Nereden çıktı öleceğim öleceğim?
Bugün annem söyledi. Az kalsın kadını öldürüyordum dedi.
Annen niye böyle bir şey söyledi oğlum?
Arabayla gidiyorduk. Sonra bir tane kadın arabanın önüne çıktı. Çarpıyorduk ama çarpmadı.
İyi misin?
İyiyim. Ne oldu? Afiyet olsun, başlamışsın.
Bana bir daha yalan söyleme olur mu? Başına gelenleri duydum. Nasıl oldu?
Anlatacaktım ama zaman olmadı. Yemekten sonra konuşuruz.
Nerede oldu bebeğim olay?
Çiçekçinin önünde.
Yo, okula giderken oldu. Onun çocuğu da bizim okula gidiyordu.
Ama çarpmadınız değil mi?
Hayır. İyiler çarpmadık.
Önemli olan bu. Dikkat et. Olur mu? Bana bak, tavukları ayırıyorsun. Öyle bir şey yapmak yok. Onları da yiyeceksin. Hadi. Kimmiş peki bunlar? Nereden gelmişler?
Arzu ve oğlu. Siteye yeni taşınmışlar.
Nereden gelmişler sormadım mı?
Hayır.
<laughs> Niye sormuyorsun?
Sormadım.
Sen bu kadından pek hoşlanmadın galiba. Ha? Nasıl biri?
Garip.
<laughs> Garip. Nesi garip?
Bilmem, garip işte.
Hı?